Can Hasan merhaba.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi bugün seninle farklı bir etkinlik yapacağız. Hayal gücünü geliştirici sorular. Ben sana birkaç soru soracağım. Sen de bu soruların cevabını hayal gücünle vereceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İlk sorum geliyor. Hazır mısın?
Başla.
Ormanda gizli bir yerin olsaydı içine ne koyardın?
Güneş.
Bir bilim insanı olsan ne tasarlamak isterdin?
Bir hayalet.
It's moving. It's alive. It's alive. It's alive. It's moving. It's alive. Oh, it's alive. It's alive. It's alive. It's alive.
Son zamanlarda en çok neye güldün?
Bubble'a. Deyip dolaba yapışmıştı.
Son zamanlarda en çok neye üzüldün?
Sizin kızınıza.
Efendim?
Sizin kızınıza.
Kızmamıza. Biz neden kızmış olabiliriz sana?
Çünkü yaramazlık yaptığım için.
Yaramazlık yaptığın için. Çok mu üzüldün babacığım?
Evet.
Uy kuzum benim. Dayı da babça da.
Bir daha bana kızmayın, anlaştık mı?
O zaman bir daha yaramazlık yapma Can Hasan, anlaştık mı? Peki eğer bir günlüğüne annenin ya da babanın yerine geçebilecek olsaydın o gün ne yapardın?
Bilgisayar da çalışırdım.
What are you doing?
I'm hacking the FBI.
Peki Can Hasan, para olmasaydı insanlar nasıl alışveriş yapardı?
Kartla.
Parayı ver, çokomel al. Para çokomel, para çokomel, para çokomel.
Peki çok sinirlendiğinde ne olsa sakinleşirsin?
Güneş.
Hı?
Güneş.
Güreş mi?
Let's go. Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of.
Peki şu anda olmak istediğin yer neresi? Nerede olmak isterdin?
İstanbul.
İstanbul mu? Neden?
Çünkü İstanbul'da kız polisinin önü kazandım.
Peki bir fotoğrafçı olsan en çok neyin fotoğrafını çekmek isterdin?
Hayvanların. Bak kuşlar, memeliler, çevirgenler,
Vay.
suda yaşayanlar, omurgasızlar,
Hepsini seviyorsun.
eklem bacaklılar ve balıklar.
3 tane elin olmasını ister miydin? Mesela şu an kaç tane elin var?
İki.
Peki bir tane daha el olmasını ister miydin? 3 tane elin olmasını ister miydin? Neden isterdin?
Çünkü üç tane şeyi tutmak isterdim.
Sence gökkuşağı nasıl havada duruyor?
Bilemedim.
Oğlum biz bunları anlattık ya biz. Vallahi dün de artık dilimde tüy bitti, saç bitti benim dilimde ya.